Merhaba kıymetli dostlarım, sevgili hastalarım. Sizlerden gelen soruların sıklığı üzerine obezite ile ilgili ikinci videoyu çekmeye karar verdim. Obezite çağımızın hastalığı. Gerçekten çağımızın hastalığı. Neredeyse hemen herkesin tanıdığı bir obez var. Ve toplumda obezite sıklığı gittikçe artıyor. Artan kötü beslenme, sanayi tipi beslenme, hızlı yemek yeme alışkanlığı, fast food dediğimiz alışkanlıklar yani. Ve bunun yanında hareketsiz bir yaşam obeziteyi çağımızda kaçınılmaz kılıyor. Obeziteden korunmak için çok şey yapılabilir. İlk önce sağlıklı beslenme, sedanter yaşama veda etme, yani hareketli bir yaşam sürme, spor yapma, obeziteden korunmak için yapılması gereken en önemli şey. Ancak bu söylediğim sözlerin şu an obez olan birçok hastama, birçok kişiye bu videoyu izleyen klişe geldiğinin de farkındayım. Çünkü obezite gerçekten zor bir hastalıktır. Ve kilo vermek gerçekten çok zordur. Kilo vermeyi başaran insanlar azimleriyle, kararlılıklarıyla kilo vermeyi başardılar ve başarıyorlar. Ancak kilo vermek gerçekten zor bir iştir. Bazen azim ve kararlılık da yetmez. Bunun yanında gerçekten çok ciddi çalışma ve çok ciddi efor sarf etmeniz gerekir kilo vermek için. Bir dilim ekmekten alacağınız kaloriyi yakmak için yaklaşık bir saatlik bir yürüyüş yapmanız gerekir. Buradan da anlaşılacağı üzere kötü beslenme sonucu şeker oranı yüksek, glisemik indeksi yüksek gıdalar tüketen birinin aldığı bir çikolatalı gofreti verebilmek için ne kadar yürümesi gerektiği, ne kadar spor yapması gerektiğini siz bu cümlemden hesap edebilirsiniz. Sonuç itibariyle obezite demin de dediğim gibi zor bir hastalıktır. Kilo vermek gerçekten zor bir iştir. Bu yüzden kilo vermeyi hastalarımıza boğazını tut ya da spor yap, biraz hareket et, kilo ver gibi söylemler çoğu zaman maalesef yersiz ve yetersiz kalır. Obezite çoğu zaman dediğim gibi spor ve egzersizle halledilebilir. Ancak hastalarımızın eline bir diyet listesi verdiğimiz zaman hastanın bu diyet listesine uyması da çok kolay bir iş değildir. Diyet listesinde sabahleyin bir kibrit kutusu peynir yazar ama hastamız onu yedikten sonra hala açtır. Ya da öğlen yemeğinde bir porsiyon balık yazar, bir porsiyon tavuk yazar. Onu yer ama hala açtır. Akşam bir porsiyon sebze der. Hastamız gider dolabını açar ve dolapta sebze yok. Neyse ben şu makarnadan yine yiyeyim der. Yani hem uyulması zor olduğu için hem de lojistik olarak uyulması gerçekten diyetlere zor olduğu için diyete uymak kolay değildir. Diyet yapmak kolay değildir. Ancak bir başka durum daha var. Hiç kimse aç kalmayı istemez. Hiç kimse aç olmayı istemez.
En fazla insanlar Ramazan'da birbirlerine sıkıntı yaratırlar. Daha doğrusu trafik kazası olsa ya da alt kat üst kat komşular gürültü yaptın diye birbirleriyle kavga etme haberleri, birçok haber okuyoruz gazetelerden. En çok Ramazan ayında olur bunlar genelde. Çünkü Ramazan ayında insanlar aç olur ve aç olan insan gerçekten sinirli olur. Ve gerçekten aç olan insanın ne yapacağını kestirmek biraz zor olur. Bu yüzden açlık gerçekten tahammül edilebilir bir hadise değildir. Ve kimse aç kalmayı istemez. Sizi aç bırakan diyetler aslında size de kilo da verdirmez. Kısa vadede kilo verdiğinizi zannedersiniz. Ancak kısa vadede kilo vermenizden ziyade vücudunuz su kaybeder ve tartıya çıktığınızda kilo kaybettiğinizi düşünerek sevinirsiniz ama ancak ağır diyetlerle ancak ki su kaybetmiş olursunuz. Peki ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle sağlıklı beslenmemiz gerekiyor. Yani yakamayacağımız kaloriyi vücudumuza almamamız gerekiyor. Bu da çok pratik bir bilgi olarak hazır ve işlenmiş gıdalardan uzak durmak. Çok pratik olarak bunu yapabiliriz. Hazır ve işlenmiş gıdalar derken bunlar neler? Paketli çikolatalar, çerezler, cipsler, bisküviler ve glisemik indeksi yüksek gıdalar. Peki glisemik indeks nedir? Glisemik indeks birim gıda oranında vücuda alınan şeker miktarı glisemik indeks. Yani örnek veriyorum, bir küp şekerin glisemik indeksi yiyeceğimiz bir maruldan, maruldan çok daha yüksektir. Yani aynı boyuttaki bir gıdanın vücuda verdiği şeker daha yüksekse o gıdanın glisemik indeksi yüksektir diyebiliriz. Pirinç pilavının glisemik indeksi bulgur pilavına göre daha yüksektir. Ve bu yüzden şeker hastalarına pirinç pilavı yememelerini tavsiye ederiz genelde. Pirinç pilavının vereceği şeker bulgur pilavından daha yüksek. Bu yüzden pirincin glisemik indeksi bulgurdan daha yüksek diyebiliriz. Glisemik indeksle ilgili yaptığımız bu açıklamadan sonra tüketmemiz gereken gıdaların glisemik indeksinin düşük olması gerektiğini şimdiden söyleyebilirim size. Tabii bu hep sürekli yeşil sebze ya da e, daha çok lifli gıdalar tüketin anlamına gelir aslında. Ancak ne yaparsanız yapın, aldığınız kalori verdiğiniz kaloriden fazlaysa kilo alırsınız. Yani bir insan sadece ot yiyerek ya da sadece yeşil sebze, meyve yiyerek kilo alabilir mi? Evet, alabilir. Eğer bir insanın aldığı kalori verdiği kalorinin üzerindeyse, tekrar söylüyorum, hastamız kilo alır. Peki kilo aldık, obezitemiz var, ne yapmamız lazım? Acilen kilo vermemiz lazım. Çünkü bu öyle bir durum ki siz kilo aldıkça hareket edemezsiniz. Hareket edemedikçe eklemlerinize binen yükler arttığı için kilo hareket edemedikçe kilo alırsınız. Yani kar topu gibi bir kısır döngüdür bu. Hareket edeme, kilo al, kilo al, hareket edeme. Bu şekilde olan durumlar bize bir kısır döngü yaratır.
Peki ne yapmamız gerekiyor? Dediğim gibi önce yakacağımızdan daha az miktarda kalori almamız gerekiyor. Bir çikolatalı gofret yiyeyim ne olur ki derseniz eğer, o çikolatalı gofreti yakmak için akşam dışarı çıkıp iki üç saatlik bir yürüyüş yapmanız gerekir. Ya da kalkıp bir saat tempolu bir koşu yapmanız gerekir. Yani o çikolatayı yerken, o gofreti yerken ben bir saat yürüyebilecek miyim acaba, bir saat koşabilecek miyim diye düşünmeniz gerekiyor. Sonuç itibariyle öncelikle sağlıklı beslenmemiz gerektiğini vurguladık. Peki sonra ne yapmamız gerekiyor? Günümüzde spor yapmak gerçekten zor bir iş. İnsanların çoğu spor yapmaya vakit bulamıyor. Vakit bulabilenlerse spor salonlarına gidip gerçekten ciddi meblağlar ödeyerek spor salonuna üye oluyor. İlk başta bir heves, herkes spor salonuna koşuyor, spor yapıyor. Sonra bu heves geçtikten sonra tabii ki spor salonunda bırakılıyor. Sonuçta kilo vermek gerçekten zor bir iş diyorum. Çünkü bu kısa süreli bir iş değil. Yani siz bu anlattığım diyetinizi, bu beslenmenizi bir hafta on gün, bir ay uyabilirsiniz. Yapacağınız sporu bir hafta on gün, bir ay yapabilirsiniz. Ve sonrasında eğer ikinci ay bunları bırakırsanız tekrar kilo alırsınız. Peki her şeye rağmen kilomuzu veremiyoruz, ne yapmalıyız? Dünya Sağlık Örgütü'nün de önerdiği bizim vücut kitle indeksimizin durumuna göre bir plan çerçevesinde hareket etmemiz gerekiyor. Vücut kitle endeksimiz eğer otuz beşin üzerindeyse bu ciddi bir alarmdır. otuz beşin üzerindeyse artık dönülmez akşamın ufkuna doğru hızla ilerliyoruz demektir. O yüzden vücut kitle endeksimiz otuz beş olmadan bu kiloları vermemiz gerekir. Peki vücut kitle endeksimiz otuz beşi aştı. Ne yapmamız gerekir? Eğer vücut kitle endeksimiz otuz beşi aşarsa ve yandaş hastalığımız varsa, kalp hastalıklarımız ya da tansiyon ya da uyku apnesi gibi yandaş hastalıklarımız varsa burada aciliyet daha fazla önem kazanır. Hızlı bir şekilde bu obeziteden kurtulmamız gerekir. Çünkü bu obezite bize hipertansiyon, obezite, hele bir de bunun yanına diyabet de eklenirse bir kalp krizi gerçekten ciddi anlamda kaçınılmaz noktaya gelebilir. Sonuç olarak body mass indeksimiz, yani vücut kitle indeksimiz otuz beşin üzerine çıkarsa bu bizim için ciddi bir alarmdır. Peki kırkın üzerine çıkarsa ne yapacağız? kırkın üzerine çıkarsa artık gerçekten alarm zilleri e, bozulurcasına çalmaya başlamıştır artık. E, artık mutlaka bir çözüm bulmamız gerekir. Zaten body mass indeksinin elli altmış olduğu hastalardan hiç bahsetmiyorum bile. Bunlar evden maalesef vinçlerle çıkarılan, hiçbir şekilde ayaklarının üzerinde basamayan hastalardan bahsediyoruz.
Peki insan bu duruma gelebilir mi? Gerçekten gelebilir. Vücut kitle endeksiniz eğer otuz beşin üzerindeyse günün birinde, çok üzülerek söylüyorum, vinçle evden sizi çıkarabilirler. Gerçekten bu ihtimal vardır. Kalkıp hastaneye de gidemezsiniz. Kendi bacaklarınız üzerine basamayacağınız için gidemezsiniz. Hiçbir ambulans sedyesi sizi taşıyamaz. Ambulans sedyesi sizi taşıyamayacağı için bir vinçle kapıdan dışarı çıkarılan birçok, e, pencereden dışarı alınan birçok hastayı haberlerde okuduk, okuyorsunuz. Bu yüzden vücut kitle endeksiniz otuz beşin üzerindeyse dikkat etmemiz gerekir. Peki ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle vücut kitle endeksimiz eğer otuz beşin üzerinde ve yandaş hastalıklarımız varsa ya da vücut kitle endeksimiz kırkın üzerindeyse bir obezite cerrahisi gündeme gelebilir ve hatta eğer kilo veremeyeceğinizden de eminseniz, diyetlere uyamıyorsanız ve ne yaparsan, ne yaparsanız yapın bu kiloyu veremiyorsanız obezite cerrahisi gündeme gelmelidir. Obezite cerrahisinde birçok yöntem vardır. Ancak en fazla kullanılan bizim midenin bir tüp haline getirildiği tüp mide ve bunun yanında midenin bağırsağa bağlandığı, küçültülüp bağırsağa bağlandığı bypass dediğimiz ameliyatlar vardır. Bunun yanında ek olarak metabolik cerrahide diyabet cerrahisi de vardır. Bunu bir başka videoda bu konuya değineceğim. Peki biz obezite cerrahisi niçin yapıyoruz? Demin de dediğim gibi bir hasta kilo veremediği için yapıyoruz. Diyetine uyamadığı için yapıyoruz. Kar topu gibi kilo aldığı için ve bu kar topu gibi kısır döngü devam edeceği için ve bu işin sonu maalesef diyabet, kalp hastalıkları, kalp krizi ve üzerine basacağı eklemlerin rahatsızlığından dolayı hareketsizlik, immobilizasyon olacağı için bir şekilde bunun önlenmesi gerekir. Ya kilo almayı durdurmamız gerekir, ya yedirmeyi, hastanın yemek yemeyi kesmesi gerekir. Yemek yemeyi kesemeyeceğine göre bir şekilde yediği yemeği sınırlandırmamız gerekir ve hastanın kilo vermesini sağlamak için ona yardımcı olmamız gerekir. Peki obezite cerrahisi kimlere yapalım? Herkese yapalım mı? Bu kesinlikle hayır. Herkese obezite cerrahisi yapılmaz. Obezite cerrahisi çok ayrıntılı bir değerlendirmeden sonra karar verilebilecek bir cerrahidir. Artı herkesin yapmaması gereken bir cerrahidir. Eğer bir cerrah obezite cerrahisinde tecrübeli değilse obezite cerrahisi tek başına yapması çok akıllıca olmayacaktır. Yani özet olarak obezite cerrahisine aday olup olmadığınız çok ayrıntılı bir değerlendirme sonucu ortaya çıkar ve ameliyat gerekirse de bu işi yapan ciddi ekipler tarafından, tecrübeli ekipler tarafından bu ameliyatın yapılması gerekir. Peki ameliyata karar verdik. Ameliyat olmanız gerekiyor. Hiçbir şekilde kilo veremiyor, veremiyorsunuz. Peki ameliyatı nasıl yapacağız? Ameliyatın riskleri var mıdır? Ameliyat ne kadar sürer? Hastanede yatış ne kadardır? Ameliyatın riskleri nelerdir? Bu ameliyattan sonra uzun vadede sizleri neler bekliyor? Biraz bunlardan bahsedelim.
Obezite cerrahisinde ameliyatın tipi değişmekle beraber ortalama ameliyat süresi kırk beş dakika bir saattir. Hastane yatış süresi ise ortalama üç gündür. Herhangi bir sorun çıkmadığı takdirde üçüncü gün taburcu edilirsiniz. Ancak obezite cerrahisi her zaman sorun çıkma potansiyeli taşıyan bir cerrahidir. Ama unutmayın, bu sorun herhangi bir mide ameliyatı kadardır. Obezite cerrahisinden çoğu zaman insanlar ürker, korkar. Sebebi ise gazetede çıkan birçok obezite cerrahisi sonrası ölümlerden ya da çevrede duyduğu obezite cerrahisi sonucu ölen insanların olabileceği korkusu, çevrede duyduğu insanların, daha doğrusu insanların bu konudaki endişe verici sözleri ve kulaktan dolma bilgilerle obezite cerrahisini hasta tercih etmeyebilir. Obezite cerrahisi gerçekten riskli bir iş midir? Eğer uygun olmayan hastaya yapıldığı takdirde ve bu konuda tecrübesi yetersiz merkezler tarafından yapıldığı takdirde gerçekten riskli bir iştir. Obezite cerrahisinde en önemli riskimiz kaçak riskidir. Bizim normalde mideyi kestiğimiz zaman hem kesen hem diken bir sistem vardır. Stapler adı verdiğimiz bir sistem vardır. Bu stapler hattından eğer kaçak olursa, mide içeriği karına akarsa bu hastamız için riskli bir durum olacaktır. Ancak usulüne uygun yapılan ameliyatlarda kaçak ihtimali yüzde bir ila beş arasındadır. Çok yüksek değildir. Peki obezite cerrahisi olduk. Her şey yolunda gitti. Üçüncü gün taburcu olduk. Peki ilerleyen zamanlarda bizi neler bekliyor? Mide gereksiz bir organ değildir. Mide gerekli bir organdır. Vücut için olmazsa olmaz bir organdır. Ne için? Çünkü vücut tek başına, mide tek başına sindirimle ilgili bir organ değildir. Aynı zamanda endokrin bir organdır. Aynı zamanda bazı vitaminlerin emilmesi için olmazsa olmaz faktörlerin salgılandığı bir organdır. Mide olmadığı için B on iki vitamini emilimini sağlayan intrinsik faktör salgılanamayacağı için ya da azalacağı için B on iki eksilebilir. B on iki eksildiği takdirde kişi B on iki eksikliğine bağlı bazı sorunlar yaşayabilir. Kimi zaman hafıza sorunları, kimi zaman ise kansızlık, anemi dediğimiz hadiseleri yaşayabilir. Aynı zamanda mide asidi demir emilimi için olmazsa olmazdır. Eğer midemiz yoksa, mide küçülmüşse oluşacak olan asit de azalacağı için demirin emilimi de bozulacaktır ve demir eksikliği anemisi de ileride bekleyebileceğimiz bir durumdur. Bunun dışında eğer mide yokluğunda hasta yeterince beslenemezse, ne demek yeterince beslenememek? İnsan vücudunda bazı elementler olmazsa olmazdır.
Proteinler, yağlar, karbonhidratlar ve eser elementler. Bunlar bir diyette olmazsa olmaz elementlerdir. Olmazsa olmaz parçalardır. Yani proteinden fakir bir şekilde beslenemezsiniz. Yağdan tamamen yoksun beslenemezsiniz. Karbonhidratları hayatınızdan tamamen çıkaramazsınız. Eser elementleri tamamen çıkaramazsınız. O yüzden vücut için gerekli olan bu elementlerin tamamını bir diyet içerisinde almak zorundasınız. Peki mide olmadığı zaman ya da mide küçüldüğü zaman hasta bunlardan eser miktarda yiyecek midir? Evet, bir süre protein ağırlıklı beslenebilir hastamız. Ama bir süre sonra beslenme tamamen normale dönmelidir. Normale dönemezse eğer beslenme, hasta bazı sorunlar yaşar. Proteinden fazla beslenme sürekli devam ederse hastamızda protein fazlalığına bağlı böbrek sorunları gelişebilir. Gut dediğimiz hastalık gelişebilir ve bunun yanında e, eser elementlerden ve yağlardan daha zayıf besleneceği için bazı enerji sorunları ortaya çıkabilir. Ya da sürekli hastamız yağdan fazla beslenirse e, bu da ileride kalp damar sağlığı açısından ciddi olarak sorun çıkarma potansiyeline sahiptir. Yani midesi alınmış bir hasta eğer düzgün bir şekilde beslenemezse, iyi bir diyetisyen desteği alamazsa ve gerçekten bu bahsettiğim minerallerin, vitaminlerin ve protein, yağlar ve karbonhidratların düzgün bir kombinasyonunu alamazsa ilerleyen zamanlarda farklı sorunlar da ortaya çıkacaktır. Tüp mide bir anatomiye müdahale ameliyatıdır. Ne demek anatomiye müdahale? Yani biz vücudunuzda olması gereken midenizin bir kısmını kesip dışarıya çıkarıyoruz. Ya da bypass dediğimiz ameliyatta e, bağırsağınızın geçiş yönünü bozuyoruz. Yani yemi, gıdanın, aldığınız gıdanın geçeceği yolları değiştiriyoruz. Ve bu şekilde siz kilo ver, yani hastamız kilo veriyor bu şekilde. Peki anatomiyi bozmak iyi bir şey midir? Hayır. Kesinlikle iyi bir şey değildir. Ancak burada kar zarar hesabı gözetilmelidir. Eğer bu ameliyattan beklenen kar, beklenen zarardan daha fazlaysa bu ameliyatı mutlaka olmalısınız. Bu sebeple vücut kitle indeksiniz otuz beşin üzerindeyse ya da kırkın üzerinde, otuz beşin üzerinde ve yandaş hastalıklarınız varsa ya da vücut kitle indeksiniz kırkın üzerindeyse mutlaka obezite cerrahisini düşünmelisiniz. İleride yaşayacağınız bir kalp sorunu, diyabet sorunu ve ileride yaşayabileceğiniz, e, şimdi obezite tek bir hastalık değildir elbette. Obezite diyabetle beraber olduğu takdirde diyabet zaten hastalıklar silsilesidir. Böbrek sorunu demektir, cinsel fonksiyon bozuklukları demektir, kalp damar hastalıkları demektir, kalp krizi oluşturabilecek bir durum demektir. Bunun dışında nörolojik hastalıklar oluşturabilecek bir durum demektir. Yani sonuç olarak obezite bir hastalıklar silsilesidir. Bu hastalıklardan birine yakalanmamak için eğer obeziteniz varsa mutlaka bunun bir çözüm yoluna gidilmesi gerekiyor.
Obezite cerrahisinden altını çizmemiz gerekirse, vurgulamamız gerekiyorsa, obezite cerrahisinden ehil olan ellerde, yani bu işte uzman olan merkezlerde bu ameliyatın yapılması güvenli yapılması anlamına gelir ve hastamızın ileride yaşayabileceği sorunları şimdiden önlemesi anlamına gelir. Obezite için kısa bilgiler verdim size. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.